Arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün nasıl değilsiniz? Okullara, konferansa gittiğimde öğrencilere böyle bir soru yöneltirim. Genelde aldığım cevap iyiyiz şeklinde gelir. Sonra sorarım onlara ben ne sordum diye. Derler ki nasılsınız dediniz hocam derler. Hayır derim. Şimdi artık zihinde bir format oluşuyor. Ne sorulur? Nasılsınız sorulur. O yüzden çocuklar da gençler de nasılsınız dediniz diye otomatik olarak dinlemeksizin o şekilde bir tavrın içinde olurlar. Bu da bizim için bazı şeyleri dikkat etmeden, yani ezbere rutin haline gelmiş bir durum meydana geliveriyor. Bu da bazı söylediklerimizin karşıda anlaşılmadığını, anlaşılmayacağının da, anlaşılmayabileceğinin de bizim için bir ifadesi. Bunu da bu şekilde bir hatırlamış olalım. Hasta değiliz elhamdülillah. Üzüntülü değiliz. Hastanede yatıyor değiliz. Koronavirüsüne yakalanmış değiliz. Rabbimize hamd ediyoruz. Akşamın bu vaktinde iftarlarımızı yaptık. Şimdi Rabbimizin kitabından, vahiy sofrasından istifade etmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Rabbimize hamd ediyoruz. Değerli dostlar, bugünkü hediyemi gösteriyorum. Bilgelik ve Hikmet Yolcusuna Nükteler isimli. İçinde kısa kısa çok seveceğiniz, hoşunuza gidecek böyle zeka pırıltısı nükteler var. Bunlardan da bugün 5 tane hazırladık. İnşallah kardeşlerimize, sizlere nasip onlara ulaşacak inşallah. Şimdi bugün çok sevdiğim müjde ayetlerinden biriyle başlıyoruz inşallah. Rabbimiz buyuruyor ki, bilinçli bir şekilde ellezine amenü, iman edenler ve bu imanlarını salih amellerle, kaliteli amellerle ispat edenleri, onları altından ırmaklar akan cennetlere girdireceğim. Ve onlar orada ebedi olarak kalacaklar. Allah'ın sözü vaadi haktır ve sözü Allah'tan daha doğru olan kim vardır buyuruyor Rabbimiz. Allah bizleri, sizleri, hepimizi bu güzel müminlerden eylesin inşallah. Yine Rabbimiz kim salih amel işler? Nasıl? Sadece erkekler mi? Hayır. Erkek olsun, kadın olsun. Kim salih amel işlerse ama ve huve müminün, mümin olarak onlar cennete girecekler ve zerre miktarı onlara haksızlık yapılmayacaktır diye Rabbimiz bizlere de yine bir ikramını haber veriyor.
Değerli dostlar, her ne hayır yaparsanız şüphesiz ki Allah onu bilir buyuruyor. Ve mâ tef'alü min hayrin fe innallâhe kâne bihi alîmâ. O zaman her ne hayır yaparsak yapalım, karşı taraftaki bunu takdir etsin etmesin hiç önemli değil. Allah biliyor ya, gerisi yeter. Barış hayırlıdır diyor Rabbimiz. O zaman hayatımızda her alanda biz barışı hakim kılmak için hep beraber gayret edeceğiz inşallah. Eğer iyilik yapar ve Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olursanız şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Değerli dostlar, Rabbimizin yaptığımız her şeyden haberdar olduğunu eğer bir gönlümüze, kalbimize yerleştirebilirsek Allah'ın izniyle bundan sonrası kolay. Biz bazen Rabbimizin haberi olmayacağını zannediyoruz ya da nefsimiz bize böyle algılatıyor ve yanlışlara, haramlara kayıveriyoruz. Oysa yaptığımız her şeyden Rabbimizin haberdar olduğunu unutmayacağız. Eğer ıslah ederseniz ve Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olursanız şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet sahibidir. Rahmet ve mağfiretini Rabbimiz bizlere bir daha hatırlattı ki umudumuzu kesmeyelim, ümidimizi kesmeyelim diye. Yeryüzü gökyüzü mü? Bunlar Allah'ın. Bir defa Rabbimiz bunu defalarca söylüyor. Yine hatırlatıyor bize bunu. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır. Evler Allah'ın, arabalar Allah'ın, sahip olduğumuz şey Allah'ın, evlatlarımız, her şey şu anda bizim diyebileceğimiz ne varsa hepsi Allah Azze ve Celle'nin. O zaman bunu da zihnimizden hiçbir zaman çıkarmamamız gerekiyor. Hemen birkaç ayet-i kerime aşağıda göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır ayeti bir daha geliyor. Ve vekil olarak Allah yeter. Eğer ey insanlar, Allah dilerse sizi giderir ve sizin yerinize başkalarını getirir. Yani sizler bulunmaz bir usta kumaşı değilsiniz. Eğer Allah dilerse ona karşı sorumluluğunuzu yapmazsanız sizi giderir, sizin yerinize yeni bir başka topluluk getirir ve Allah'ın da buna gücü yeter. Ve kânallahu alâ şeyin kadîrâ. Buna muktedir olan bir Rabbimiz var. O zaman bizler haddimizi bileceğiz. Rabbimize olan kulluğumuzu sunacağız ona ve onun razı olduğu güzel bir kul olma gayreti içerisinde olacağız. Çünkü Allah her şeyi işitir ve her şeyi görür değerli kardeşlerim. Her şeyi gören, her şeyi işiten bir Allah'a inanıyoruz, Rabbimize inanıyoruz. Ama adil olmamız gerekiyor. Zor bir ayet-i kerime geldi şimdi. Ey iman edenler! Efendim ya Rabbi. Değerli dostlar, Ya eyyühellezine amenü'yü duyunca bu ayet-i kerimeyi ki 89 yanlış hatırlamıyorsam yerde bu bize Rabbimiz direkt hitap ediyor. Ey iman edenler, ey Allah'a karşı bilinçli bir şekilde iman edenler diye bir ayeti okuduğumuz zaman hemen dikkat kesilip ve emret ya Rabbi, buyur ya Rabbi diye tüm dikkatimizi toplamamız gerekiyor.
Rabbimiz bu ayette buyuruyor ki, kendiniz, anne babanız ve akrabalarınız aleyhine dahi olsa Allah için şahitliği ayakta tutunuz, Allah için şahitliği doğru yapınız diye Rabbimiz bize bir hususu hatırlatıyor. Ama zor bir durum tabii. Hem kendi aleyhinize şahitlik yapacaksınız Allah için. Anneniz babanız haksız diyeceksiniz Allah için. Akrabalarım bu konuda haksız diyeceksiniz Allah için. Kolay mı? Değil. Ama ödülü az mı? Değil. O yüzden biz büyük hedefe yöneleceğiz. Rabbimizin rızasını gözetip ona göre davranışlarımızı şekillendireceğiz. Neden? Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bizim bu yaptığımızdan da haberdardır. Yani bunu gizleyebilirsiniz, kitabına uydurabilirsiniz veya kanuna da, mer'i kanuna da uygun olabilir ama Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Şimdi şu ayet-i kerimedeki nokta da çok önemli. Rabbimiz önce diyor ki ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, efendim ya Rabbi, emret ya Rabbi, aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl. Bize diyor ki önce ey iman edenler, yani bizim iman ettiğimizi Rabbimiz kabul ediyor, o şekilde bize hitap ediyor. Sonra bize tekrar diyor ki aminü, yani adam gibi iman edin. Olması gerektiği gibi iman edin. Kime? Allah'a, Resulüne, size Allah Resulüne size indirdiği kitaba ve sizden öncekilere indirilen kitaplara tam bir şekilde inanmanız gerektiği şekliyle iman edin. Allah böyle bir imanı bizlere lütfetsin, nasip eylesin inşallah. Kafirleri, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin diye de Rabbimiz bizlere ikazda bulunuyor. Ve izzeti siz onların yanında mı arıyorsunuz diyor. Fe innel izzete lillahi cemi'a. İzzetin tamamı Allah'ındır. Siz izzet istiyorsanız bunu Allah'ın yanında arayın diye de Rabbimiz bizleri ikaz ediyor, bizlere hatırlatıyor. Şimdi bazıları kitap hakkında, Allah hakkında olumsuz bazı negatif tavırlar içerisinde olabiliyor. Bakın onlarla ilgili nasıl davranacağımızı da Rabbimiz bizlere öğretiyor. Ve kad nezzele aleykum fil kitabi en izâ semi'tum âyâtillah. Allah'ın ayetlerinde dalga geçenleri, onlarla alay edenleri duyduğunuz zaman onu inkar edenleri ve alay edenleri, onlar başka bir söze veya duruma geçinceye kadar onların yanında oturmayın, onların yanından ayrılın diye de Rabbimiz bizlere bu konuda nasıl bir tavır içerisinde olmamız gerektiğini hatırlatıyor, onu bizlere öğretiyor.
Münafıklar var. Özellikle inançta münafıklar hiç mümin değil ama mümin gibi inanmış gibi görünüyorlar. Onlar nerede olacaklar? İnnel münafıkine fid-darkil esfeli minennâr. Onlar cehennemin en alt noktasında olacaklar. Allah muhafaza eylesin. Ve onlar için herhangi bir yardımcı da olmayacak. Ancak tevbe edenler, kendilerini ıslah edenler, Allah'a sarılanlar ve dini yalnız Allah'a has kılanlar, işte mümin olanlar bunlardır. Ve Allah müminlere çok büyük bir ecir verecektir inşallah. Rabbim bu ecirlere nail olmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Allah Azze ve Celle bizim açıktan ya da gizli yaptığımız her şeyi bildiğini de bizlere bir daha hatırlatıyor ki bu konuda doğru davranalım. İn tubdu hayran ev tuhfuhu ev ta'fu an su'in fe innallaha kana afuven kadira. Eğer bir hayrı ister açıktan yapın, ister gizli yapın ya da bir kötülüğü bağışlayın. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır ve güç ve kuvvet sahibidir. Açıktan yaptıklarımızı da bilir, gizliden yaptıklarımızı da bilen bir Rabbimiz var. Allah aziz ve hakimdir. Çok Kur'an-ı Kerim'de buna defalarca karşılaşıyoruz. Allah izzet sahibidir, hüküm sahibidir, yenilmeyen ve yanılmayandır. Allah tekrar bir daha geliyor. Azizen hakime. Ey kullarım unutmayın, ben hem azizim hem de hakim. Ve şahit olarak Allah yeter. Aramızdaki durumlarda herhangi bir şeyde aziz olarak, şehit olarak Allah yeter. Ya eyyühennas, ey insanlar, Rabbinizden size hak ile Resul geldi, elçi geldi ve kendi hayrınıza ona iman edin. Biz de kendi hayrımıza Resul'e aleyhissalatü vesselama iman ettik ve bu imanımızın gereğini yerine getiriyoruz inşallah. İman eden ve bu imanlarını salih amellerle ispat edenlere gelince Allah onların ücretlerini, ecirlerini verecek ve yeziduhum min fazli, fazlından da fazlasını verecek, bonus da verecek olduğunu bizlere haber veriyor. Rabbim bu şekildeki şanslı bu müminlerden bizlere eylesin inşallah. Yine tüm insanlığa hitap ediyor Rabbimiz, buyuruyor ki ya eyyühennas, ey insanlar, Rabbinizden size apaçık deliller geldi, burhan geldi ve size indirdik ne? Nura mübina, apaçık bir nur indirdik. Kim Allah'a iman eder ve ona sımsıkı sarılırsa onu rahmetine girdirecektir. Fazlıyla lütfunu ona ikram edecektir ve onu dosdoğru yola iletecektir. Rabbim bizi bu şekilde ödüllendireceği kullarından eylesin inşallah.
Vallahu bi kulli şeyin alim. Yine unutmayın ey müminler, Allah her şeyi bilir. Her şeyi bilen bir Allah'a iman ediyoruz. Ona göre de davranışlarımızı şekillendireceğiz inşallah. Yine tüm iman edenlere böyle bir uyarı sadedinde bir cümle. Ya eyyühellezine amenu evfû bil uqud. Ey iman edenler, akitlerinizi, sözlerinizi yerine getirin. Bitti. Sözü verdiyseniz o yerine gelecek. Değerli kardeşlerim, bu durumda iki durum var. Ya tutamayacağınız sözü vermeyeceksiniz ya da verdiğiniz bir sözü bedeli ne olursa olsun onu yerine getireceksiniz. Hani atalarımızın o bir güzel sözü var. Neşeliyken söz verme diye. O yüzden yapamayacağımız sözü vermeyeceğiz. Verdiğimiz sözü de sonuna kadar tutacağız. Yine dikkat edeceğimiz bir husus, Rabbimiz yine ey iman edenler diye bizlere hitap ederek la tuhillu şairallah. Allah'ın şairini ihlal etmeyin. Allah'ın sembollerini, Allah'ın sever olan çizgileri, onlara riayet edin, onları ihmal etmeyin diye de bize özellikle hatırlatıyor. Ve çok sevdiğim bir ayet-i kerime, unutmamamız gereken ayetlerden birisi ve teavenu alel birri ve takva. İyilik ve takvada, Allah'a karşı sorumluluk oluşturmada birbirinize yardımlaşın. Birbirinize yardımlaşın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Düşmanlıkta ve günahta birbirinize kesinlikle yardımlaşmayın. İşte berceste ayetlerimizden, yani hayat rehberi ayetlerimizden bir tanesi de bu. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun ve şüphesiz ki Allah azabı şiddetli olandır. Bunu da unutmayın. Bazı haram kılınanlar var. Haram kılınanların sayısı çok fazla değil dostlar. İşte onları Rabbimiz şu ayet-i kerimede Allah size leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilenleri haram kılınmıştır. Bunlara riayet edeceğiz. Rabbimizin bize helal kıldıklarıyla yetineceğiz inşallah. Neden? Fe innallâhe gafurur rahim. Çünkü çok bağışlayıcı ve merhametli bir Rabbimiz var. Bu Rabbimizin bizlere, bizim menfaatimize koymuş olduğu kurallara riayet edeceğiz. Yapmayın dediklerini yapmayacağız. Yapın dediklerini de canı gönülden yapacağız inşallah. Tekrar ey kullarım diyor Rabbimiz. Bakın size bir daha söylüyorum. İttakullah. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Çünkü Allah hesabı şiddetli olandır. Hızlı olandır. O zaman Allah'a karşı takvalı olmaya devam edeceğiz. El yevme uhille lekumud tayyibat. Bugün size helal, temiz olanlar helal kılındı. Temiz olanlar bize helal. Zaten helallerle yetinsek onlar bize yeter.
Şimdi aldığımız abdestin farzlarının anlatıldığı ayete geldik. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, namaz kılacağınız zaman yüzünüzü yıkayın, kollarınızı dirseklerle beraber yıkayın, başınızı meshedin ve ayaklarınızı topuklarla beraber yıkayın. Eğer cünüb iseniz de fettahheru, temizlenin, boy abdesti alın diye Rabbimiz bize bunu hatırlatıyor. Aynı ayette teyemmümü de bizlere, eğer su bulamazsanız temiz toprağı meshederek yüzünüzü ve kollarınızı meshederek teyemmüm abdestinizi alarak suyun olmadığı yerde kulluğu devam ettirmek için aynı şekilde abdesti alıyoruz. Namazımızı edaya devam ediyoruz inşallah. Yine bu yine kelimesini <laughs> bazen kullanmak zorunda kalıyorum. Benzer bir ayet az önce geçti. Ey iman edenler, kûnû kavvâmîne lillâhi şuhedâe bil kıst. Allah'a şahitlikleri adaletle yerine getiriniz. Bir kavme olan düşmanlığını sizi adaletten alıkoymasın. Tamam, bir topluluğa birilerine gıcıksınız, bir düşmanlığınız var ama bu sizi adil olmaktan alıkoymasın. İ'dilü, adil olun, bir daha hatırlatıyor Rabbimiz. Huve akrabu littakva, o takvaya daha yakındır. Ey kullarım, bir daha söylüyorum. İttakullah, Allah'a karşı takvalı olmaya devam edin. Çünkü Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Rabbimiz bakın bir vaatte bulunuyor. Kime? Amenü ve amilu salihat. İman edip bu imanlarını salih amellerle ispat edenlere vaatte bulunuyor. Lehum mağfiretun ve ecrun azim. Onlar için bağışlanma vardır. Onlar için büyük bir ödül vardır diye Rabbimiz bize de bunu vaat ettiğini haber veriyor. Biz de inşallah bu vaade ulaşanlardan, bu vaadi sahip olanlardan, nail olanlardan olacağız inşallah. Ya eyyühellezine amenü. Bir daha Rabbimiz bu surede sürekli bize direkt muhatap alarak hitap ediyor. Üzkuru ni'metallahi aleyküm. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri zikredin, hatırlayın. Rabbim bana sağlık verdi, sıhhat verdi, evlat verdi, şunu verdi, rahat nefes alabiliyorum. Şu dönemde işte korona vermedi. Yani Allah'ın vermiş olduğu nimetleri sürekli anın. Ey kullarım, size bir daha söylüyorum. Vettegullah. Allah'a karşı saygılı olmaya devam edin. Müminler sadece Allah'a güvensinler. İnsanlarla olan ilişkilerimiz var. Bize karşı yanlış davrananlar var. Ne yapacağız ya Rabbi? Fe'fu anhum. Onları affet. Vasfah. Vazgeç bazı şeylerden. Müsamaha göster. Niye? İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. Biz de iyilik yapanlardan olacağız ve Rabbimin sevdiği güzel kullardan olmaya devam edeceğiz. Göklerin ve yerin otoritesi, hükümdarı benim diye Rabbimiz bir daha hatırlatıyor ve ikisinin arasında bulunanların da sadece gökte bir ilah, Tanrı değil, Göklerin, yerin ve ikisinin arasında, yani bizim de ilahımız Allah olduğunu haber veriyor ve muktedir bir Allah değerli kardeşlerim. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah'ın gücü her şeye yeter. Rabbimiz bu gücü olduğuna göre yağfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ. Allah dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Bir daha söylüyorum diyor bakın. Velillahi mülkü's semavati vel ardı ve mâ beynehumâ. Göklerin ve yerin ve ikisinin arasındakilerin hükümranlığı Allah'ındır ve dönüş O'nadır, Allah'adır. Allah'ın gücü her şeye yeter. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Müminler sadece Allah'a tevekkül etsinler. Rabbimiz Musa Aleyhisselam'a inananların çarpık bir düşüncesini, yani peygamberine inanmışlar ama onunla yapmaları gerekenleri yapmayanlarını da Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor. Şunu demişler: Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturacağız, bekleyeceğiz. Hani Bedir'de biz öyle demeyeceğiz diyordu ya müminler. Biz Musa'ya dedikleri gibi demeyeceğiz. Biz sen nereye yürü dersen yürüyeceğiz ya Resulallah diyordu sahabe. Bizler de Rabbimizin emri, Peygamberimizin yönlendirmesi noktasında Rabbimizin rızasını kazanmak üzere gayret edeceğiz inşallah. Rabbimiz bize yine ey müminler bilin ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Umudunuzu kesmeyin diye onu hatırlatır. Ve benim sevdiğim muhteşem bir ayet. Onunla da sohbetimizi bitirelim inşallah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İttegullah. Tekrar geldi bakın. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Ve btegu ileyhil vesile. Sizi ona yaklaştıracak yöntemler bulun. Sizi Allah'a yaklaştıracak projeler üretin. Fırsatlar üretin, yöntemler bulun. Ve cahidü fî sebilihi, onun yolunda cehdedin, cihad edin, gayret edin. Leallekum tuflihun. Kurtuluşa ermek istiyorsanız Allah yolunda cehde, gayrete devam edin. Sizi ona yaklaştıracak vesileler üretin. Patenti size ait iyilikler bulun. Bir iyilik ki bulunduğunuz çevrede ilk siz yapın. Daha sonra o iyiliği yapanların sevabının aynısı size de verilecek inşallah. Allah böyle iyilikler yapabilmeyi, üretebilmeyi ve o sayede daha fazla sevap kazanan müminlerden olabilmeyi hepimize lütfeylesin ve nasip eylesin inşallah. Programa katıldığınızdan dolayı gecenin bu vaktindeki vaktinizi, kitabımızı anlamak için bu çabamızı ayırdığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenen kardeşlerime, yorum yapan kardeşlerime, izleyen kardeşlerime hepinize ayrı ayrı selam ve hürmetlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Sağ ve sağlıcakla kalın.